وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. Onlar ki edep yerlerini kapatırlar. Bu aslında ayıplarını kapatırlar demektir. Çünkü İslam için çalıştığınızda, bir amacınız olduğunda, dikkatinizi bozmamak için karşı koyamayacağınız tek bir şey vardır, şeytana uymak. Karşı cinsin cazibesine kapılmak. Bundan kendinizi alıkoymanız imkansızdır. Ve Allah diyor ki, fazladan önlem alırlar. Edepli, ahlaklı, dikkatli olurlar ve izzetlerine sahip çıkarlar iş yaparken. M S öğrencileri, M S öğrencileri, M S çalışmalarıyla uğraşırken aklınızı başınıza devşirin. M S A öğrencileri, M S A öğrencileri, M S A çalışmalarıyla uğraşırken kardeşlerle çok içli dışlı olmayın. Çok samimi arkadaşlığınız olmasın. Bunu yapmayın. Sizin daha büyük bir amacınız var. Dikkatinizi dağıtıyorsunuz. Bu doğru değil. O birinin gelecekteki karısı. Siz de peki ya ben ne olacağım diye kalıyorsunuz. Peki dostum, bunu kaç kere söyleyeceksin? Her on dakikada bir mi? Bu olabilir aslında. Olmaz. Çene çalmayı da bırakın. Bir amacınız olsun. İslam böyle olmanıza müsaade etmiyor. Sulu ilişkiler kurmanıza izin vermiyor. Sadece kötü olduğu ve sizi kötülüğe sürükleyeceği için değil ki bu doğru ama aslında yapacak çok daha önemli bir şeyiniz olduğu için. Buna vaktiniz yok. Amerika'da erkeklerin ve kızların birlikte okuduğu karma okullar var. Ve bu okullarda flört etme yok. Bunlar flört etmenin olmadığı gayrimüslim okullar. Niçin biliyor musunuz? Çünkü akademik standartları o kadar yüksek ki ve onları o kadar yoğun tutuyorlar ki vakitleri bile olmuyor. Derslerinden dolayı o kadar stresliler ki böyle şeylere vakitleri bile yok. Sevgililer gününde tatil yapmıyorlar, böyle şeyler yapmıyorlar. Böyle bir şeyle uğraşıyor olmanız ya da Facebook'ta fotoğraflara bakarak çok fazla vakit geçiriyor olmanız, birileriyle arkadaş olarak ya da yorum yaparak şundan veya bundan, bu ne demek biliyor musunuz? Henüz bir amaç keşfedememişsiniz. Bu anlama geliyor bu. Helali haramı boş verin. Onları konuşmak için burada değilim. Size şunu söylemek için buradayım. Bir görev üstündesiniz ve bir görevde olduğunuzu unutuyorsunuz. Güncel videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz ve Facebook sayfamızı da takip edebilirsiniz.